Selamlar arkadaşlar. Bugün Pedasa'ya çıkacağız.
Ege burada. Kaslı çocuklar.
Ege burada, <laughs> Baran burada, Serdar da orada.
Sevda.
Sevdavuz. Şimdi Baran'ın bisikletini arabaya attık.
Ege o çok öyle olmaz ya.
Bizim bisikletler orada. Benimki nerede? Benimki de şurada.
Çok yakın olmaz.
Senin tabii yerin rahat Ege. Yerin rahat. Evet, hazırız.
Çek.
<laughs>
Bana şunu koysana kanka.
Evet, şimdi mükemmel şanssızlığımızın eseri
Çıkarız oğlum. Güneşte. Çıkarız.
bomboş olan Pedasa bugün
İle birlikte.
<laughs> neydi?
Amık kaymakamı.
Ya yukarıda cinayet gibi bir şey olmuş.
Ya kaymak.
Adliye var. Polisler var. Şimdi onlara gidiyoruz. İnşallah cinayet olmuştur.
Serdar ilerideki gölgede bekle.
Bir cinayete biz işleriz.
Bir cinayetle biz işleriz.
Hadi bakayım.
Ceza kesmek lazım.
Ya arabayla çıkacaktık normalde bu yolu. Sonra o kaymakam mıdır, adliye aracı mıdır? Geleceği için araç girişi yasaklanmış buraya. Sadece yaya olarak giriş yapılabiliyormuş.
<laughs> Ama kaymakamlar çıkıyor.
Kaymakamlar araçla geliyor. Şimdi çıkıyoruz. Adliye aracı da geliyor işte. Buyurun. Şimdi parkur yapacağız. Adliye aracı da yanından geçti.
Aa bak
Şurada avukattır muhtemelen beyaz araçta olan. Şimdi şansımızı deneyeceğiz. Araçlar gittiğine göre cesedi falan <laughs> temizlemişlerdir.
o cesedin de.
Artık girebiliriz. Of. Çok sıcak.
Anne adliye araçları çıktı. Bir deneyelim mi?
Burada benim bebeğim var. Serdar geldi şurada.
Bekle.
Şimdi Ege güvenlikle konuşmaya gidiyor. Araç girecek sanırım.
Beni de çek. Ünlü müyüm ben şimdi?
Sanırım. Ben ünlü müyüm?
Utku abi, Nork abi. Karbon abi.
Valla.
Yes be. Tamam, araç girişi var buraya, arabayla çıkacağız. <laughs> Ege'ye bak.
Bir bak bakayım.
Basın basın kondisyon. Evet Serdar, yorumlarını alayım.
Kolum yok. Kolum şu an yok.
Arkada da Ege var.
Lan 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 aç.
Ege arkada jelibon yiyor.
Jelibonu yiyeceğim mi?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam.
Vitesini arttırayım mı?
Olur. Tamam.
Tamam mı?
Devam et.
Evet, şimdi Pedasa'ya geldik. Şanssızlığımızın üstüne şansımız olmuş oldu. Son anda kaymakam ve adliye aracı çıktıktan sonra veya adliye aracı ve bilmem kim çıktıktan sonra güvenlikle konuştuk. Aracı içeriye alabildik. Hatta Ege konuştu. Adam ilk başta ikna olmuyormuş. Burada da jelibon var.
Evet.
Kapağı var mı yok mu emin olamadım. <laughs>
Yok kanki, kafa İsmail'de.
Sonra araç geldi. Çıktık buraya. Ben aracın içindeydim. Rahat çıktım. Serdar bir ara ölüyordu. Ege ipe tutunduğu yerde jelibon yedi.
Aynen.
En rahat oydu.
Bidona jelibon nasıl duydu?
<laughs> Evet, şimdi çıkışa geçtik. Tırmanıyoruz. Of. Yukarıdayken açarım tekrardan kamerayı. Şimdi biraz uzun sürecek bir tırmanışımız var. Oh, yoruldum. Hadi görüşürüz. Evet, çıkmaya devam ediyoruz.
Çık lan.
Böyle Bodrum aşağıda gördüğünüz gibi. Of, yorulduk biraz.
Biraz mı?
Çıkmaya devam.
<laughs> Biraz da.
<laughs> Bir de inişten çıktığımız için biraz fazla yoruyor. Terler şöyle görünüyordur.
Bin.
Hadi çıkışa devam.
<laughs> Güzel. Biz buraya mı çıkacağız?
Bu kadar da aynen, şimdi çıkıyoruz artık.
Evet arkadaşlar, sonunda tepeye ulaştık diyemem. 4 kilometrelik yerini çıktık sadece parkurun.
Yarısı bile değil.
Evet, yarısı bile değil fakat bu kadarı kafi. <laughs> Daha fazlasını çıkamayız, çok sıcak hava ve zaten bayağı bir yer çıktık. Hani şu anda da görüyorsunuz, şurası Bodrum.
Sana şuradan bak.
Şu sol taraf mı Konacık'tı?
Sanki bak şurası tam karşımız karşımız sonra.
Tam karşısı Konacık. Okey.
Onun aşağıdaki sahil taraf Kümbet.
Ha.
Piu.
Hadi gidelim. Lan.
Arkadaşlar bu kadardı. Evet arkadaşlar, parkurun sonuna geldik.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben buradan nasıl geçeceğim? Ana geçtim diyecektim, geçemedim. Lan. Lan. Ha. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Hadi devam. Ya şaka mı? Ciddi misin? Dalga geçmiyorsun değil mi? Hayır ya. Hayda. Snake bite.
Abi nasıl oluyor ya?
Lan. Ha? Nereden yol? Harbi mi?
<laughs> Ah. Yok artık be. Ölüyorduk lan. Ah. Hı. Heh, tam ortada dur öyle, aferin.
Ben çok kötü inmedim lan aslında. Ben de hızlı.
Senden sonra 20 dakika daha çıktık zaten.
Şimdi benim lastik patlamıştı, onu da yaptık.
Hadi gel. Dur diyorum ki sana biraz yenilerim diye.
<laughs>
Çok zevkliydi lan.
Beyler. Evet.
Hayır.
<laughs>
Oh.
Çocuk dropta duruyor amına koyayım. Yamam attı. Oğlum durun amına koyayım.
Hiç bilmiyorum.
Ama bir şey diyeceğim.
Evet.
Ay ananı sikeyim ya.
<laughs> İsmail çok fena düştü. Getir.
Göstersene.
Sırtım nasıl? Sırtım nasıl?
Sırtında çok bir şey yok.
Sırtım nasıl? Gelsene bak bak.
<laughs> Gel. Gel gel GoPro'ya göster.
İyi ki bir yerim kırılmadı.
Sırtın iyi kanka, sırtında çok bir şey yok.
İyi ki bir yerim kırılmadı biliyor musun? Sağ taraf dövmem var.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Az kafayı ver.
Kanka hafiften yüzülmüş.
Ya dur bir amına koyayım.
İyi ki bir yerim kırılmadı.
<laughs> Oha. Oha.
Videoyu izlesene.
<laughs>
Bakayım bakayım.
İyi ki bir yerim kırılmadı biliyor musun?
Ben şurada videoya çekiyordum. Arkadaşlar sırtı da bu halde.
Bırakmıyor ya bisikletini.
Eli göster eli.
Elinde ne var?
Hala bisikletle böyle
Of.
Elinde bir şey yok.
amına koyayım.
Reis karaya kafan
Burası da biraz gitmiş.
Balıklama atladı.
Yine iyisin ha.
biz tekerin altında kalmış lan.
Bakayım lan.
Kafan tekerin altında kalmış.
Allah'tan zemin o kadar kötü.
Olabilir bu arada. Bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
İyi ki kaskı vardı.
Evet. Bir kalktı iyiyim bir şey yok diyor.
Var ya
<laughs>
Keşke full face falan taksaydık amına koyayım.
yandı ya yine pezevenk.
Ama bu da kurtarmış.
Vallahi. <laughs>
Kafamı çok kötü çarptım çünkü hissettim. Ağrıyor bak.
Kafa üstü girdi çünkü.
Oğlum ön teker kafana gelmiş.
Kaska bakabilir miyim bir?
Şuralar önceden vardı herhalde. Şu diklemesine yeni oldu.
Şurası böyle komple.
<laughs> Oğlum şöyle pat diye daldı lan kafa üstü.
Ama kaskı vermeseydim ölüyordun ha.
Harbiden ha.
Hadi Utku Güneş.
Evet, İsmail'in düşüşünden sonra rampaya geçiyoruz. Güya rampaya geçecektik. Bir inişe geldik. <laughs> İsmail'in ufaktan bir amel defteri kapandı. <laughs>
Bence arkamdan gel. Ben sol tarafa doğru çekilirim.
Tamam. Ben sağa doğru atlayayım o zaman biraz.
Hı hı.
Çak.
Aa dizimi taksam mı var?
Yani bir zahmet.
Gidiyorum.
Bas. <clears throat> Wow. Güzel. Oh. <laughs>
Ne oluyor biliyorsun değil mi?
Oh. Ah. <laughs> Ön kaydı ya, frenlemek zorunda kaldım.
Tabletop mu yaptın? Helal olsun.
Bak bak manyağa bak. Anladın mı şimdi? İyi atladın mı?
İyi değil mi?
Gelme.
<laughs>
Gelme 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 gelme.
Utku düştü. Tail dive yedi amına koyayım.
Çok hızlı girdim.
İyi misin?
İyiyim. Bir bacağımın arkası şey oldu.
Bugün gazi olan olan lan.
<laughs>
Bacağın iyi mi? Ne güzel düştü lan.
İyi gibi. Bir sol bacağım azıcık incindi.
Kafanı var ya fena vurmuşsun.
Harbi mi?
Yani fena vurmuşsun.
Gol atmışsın kafanı direkt.
Bak. Kaska bak.
O sele yamulmuş lan.
Kaska bak kaska. Uçuyor. Utku Airlines.
O. Lan.
Dur!
Gelme.
Ben burama taş.
Evet, bugünlük parkurumuzu bitirmek üzereyiz.
Biz gidiyoruz.
Gel, bas.
Çünkü ne zaman geçsem önüme çıkıyorsunuz, şey yapıyorum.
Ho!
Nasılmış?
Efsane.
İniş çok iyi değil mi?